Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka gittik. Şokta çok güzel indirimler yapmışlar, kampanyalar yapmışlar, çok güzel yeni ürünler gelmiş. Hepsini size bulduk, yeni ürünlerden gösterdik. Çok güzel bir video oldu. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımızda kalın lütfen. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte geçelim videoya. Bakalım neler neler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte görelim. Şöyle bak, çok güzel katlanabilir masalar da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bakalım mı ölçülerine.
Kaç yazıyor? 40'a 60 yazıyor. Mermer desenli beyaz.
Güzelmiş. Böyle.
Bir de onun siyahı var.
Tamam.
Onun böyle siyah rengini de göstereyim size.
Bakın çekim bak.
Yine ölçüsü aynıymış. Bir de büyüğü var. Bunlar da yeni.
Bir de büyüğü var. 699 liraymış bu da.
60'a 105 santim bu arada.
Bayağı büyük. Vay, bayağı büyük. Onun bir de beyazı var. Mermer desen bunlar.
Hepsi yeni gelecek ürünlerden bunların.
Hepsi yeni gelecek ürünlerden. Şöyle ütü masası var. 599 lira. Şöyle merdivenler var. Onun fiyatı yok ama bulunca söyleriz.
Evet, fiyatı yok baktım da.
4 artı 1. Değil mi? Dur bakayım kaç artı 1? 1, 2, 3, 4 artı 1. Tamam.
Evet, 4 artı 1.
Şu sandalyeler de yeni gelecek arkadaşlar. Kamp sandalyeleri. Bunların fiyatlarını da bulunca aşağı yazarız. Çünkü yeni ürünler olduğu için fiyatları yok. Şöyle bak, kurutmalık var arkadaşlar. Carino Bella 299 lira. Şöyle bir tane de büyük büyük bir sofra var.
Bak aynen çok güzel masa. Sofra.
Bayıldım buna. Bakayım bunun fiyatı nerede?
Yeni ama fiyatı sanki yazmıyor.
Şöyle. Bunu göremedik ama yeni.
Bulursak yazalım.
Bak bir sürü. Şunlar da yeni bak.
Rejisör koltuklar.
Rejisör koltuklar da var arkadaşlar. Bak hepsi yeni gelmiş. Yeni gelecek ürünlerden. Bizim şoka erkenden gelmiş. Bunlardan bizim de var. Bunlar çok güzel oluyor.
Taşıması falan bayağı kolay oluyor.
Evet, yer de kaplamıyor. Şöyle bak, bir tane ikili set var kumsalın. Biri 20 santim, biri 24 santim. Birisi sağan 20 santim olan, öbürü de tava.
49.
349 lira bu da. Çok güzel ama baksana. Bu şekilde.
Şöyle yeni gelecek ürünlerden.
İki tane şöyle penye yastık kılıfı var arkadaşlar. Fermuarlıymış bunlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. 50'ye 72 adet var içinde. Evde Home'muş şeyde markası. Şöyle 3 çeşit geliyor.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak şöyle çocuk sandalyeleri de geliyor şoka. Kırmızı. Şöyle sizin de vardı küçükken bunlardan. Bir de mavi.
119 liraymış bu.
Bunlar var. Bunlar da tabure.
Tabure.
Şöyle ne kadar güzel kullanışlı. 99,95. Çok güzel.
Şunun rengi çok güzel.
Evet, onun bir de mavisi var. O mavi şimdi çıkartamam iç içe.
Neyse onu şimdi boş ver. Şu bak demin rejisör koltukları göstermiştik.
Gösteririz aslında da.
Fiyatı yoktu. Burada var 300 lira.
300 liraymış bunlar.
Şimdi koymuşlar.
Şu var.
Kamp sandalyeleri. Bunlar da 289 lira. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden bu arada.
Hepsi yeni gelecek ürünlerden.
Aynen.
Bak gördüğünüz gibi daha paketler bile açılmamış.
Aynen yepyeni erkenden bulduk sizler için.
Sizler için erkenden bulduk. Şöyle bu merdivenler de yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Louisa'ymış markası. 849 lira. 4x4'müş bunlar. Şunları söyleyelim. Bak bunlar da raflar. 399 lira. 3 katlı metal raf.
Hı hı.
Yani şöyle gördüğünüz gibi resimde. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Kumsalın sığ tenceresi gelecek arkadaşlar. 24 santim. Bunun derinliğini göstermiştik de bunu göstermemiştik size. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı tamam, 449 lira fiyatı da.
449. Bak bu merdivenin fiyatını da bulduk.
Şöyle 3+1.
3 artı 1'i bu ama 650.
Bu 3+1 olan 650.
Diğerininki var mı? Onun yine yok etiketi.
Onun gene yok. O da 750 falandır. Şöyle Troya koltuk da gelecek arkadaşlar. Rattanmış bu. 499 lira. Şurada onun sehpası var. Bu da 199 lira. Şunların fiyatını söylemiş miydik?
Yoktu. Ha vardı vardı.
Yok.
Vardı tamam 400 yine de gösterelim.
Vardı değil mi? Vardı. Tamam. Gene de gösterelim. Şöyle bahçe mobilyaları da gelmiş arkadaşlar. 70 santimmiş. Şöyle gördüğünüz gibi bir masa. 499 lira bu da. Rattan sanırım o da. Hasır desen tabureler de gelmiş. 79,95. Bak paketten bile çıkmamış daha yeni. Şöyle orkide saksıları gelmiş arkadaşlar şoka. Kaç litre bu? Yazıyor mu?
Yazmıyor. Sadece şey kristal no 3 yazıyor. Ha yazıyormuş. 2 litre pardon şurada yazıyormuş.
Ha, 2 litre No 3.
Hı hı.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Kristal yani saksı çok hoş duruyor.
Hı hı. Onların boy boy şeyleri var galiba. Bak şu büyük mesela değil mi?
Tamam. Tamam, bir de ona bakalım. Büyükleri de gelecek. Bunlar yeni gelecek ürünlerden. Bunun no'su kaç? Ters mi tutuyorum? 4 mü bu da?
No 4 de litresi nerede yazıyordu? Dur şurada bir yerde yazıyordu. Dur bakayım.
Yazıyorsa.
3.25 litre.
Tamam, onu da söyleyelim de. Bak şu da 3.25 litre.
Hı hı.
Fiyatlarını da bulunca altına yazarız.
Aynen. Daha başka boy var mı?
Ya da söyleriz. Başka yok.
İki boy sanki değil mi? Bana öyle geldi.
Başka yok.
Dur bakayım şu nasıl? Aynı bence.
Aynısı.
Aynı. Bunun altında kapağı da var.
Evet evet, o şey iyi yani.
Tabağı da var. O yönden iyi.
Onu iyi düşünmüşler.
Bir de tabak aramazsınız. Yani tabağı da altında.
Hı hı. Şu saksılar ne kadar?
Bunlar.
Hı hı. Bunlar da yeni.
Ha, bunlar da yeni. Dur.
O No 5 olan, büyük olan 29 lira.
Hı. Tamam.
Kemer saksı diye geçiyormuş.
Şu 29 lira. 5 numara. Onun
Bir küçük boyu var, 4 numarası.
tamam.
19,95.
Tamam. 19,95.
Şu alttaki.
Şu değil mi?
Evet evet. En küçüğü var bir tane de ama onun fiyatı
Şöyle göstereyim de boyutunu şöyle. İç içe girmiş.
aynen, bunun bak küçük boyutu da var ama onun fiyatı yazmıyor.
Tamam, onu da gösterelim.
Bulunca yazacağız.
Küçükleri.
Yeni gelecek ürün olduğu için daha fiyatını koymamışlar.
Bunlar da aynen, bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle saksılar var. Askılı makrome saksı.
5.5 litre. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Şöyle.
49,5.
Evet. 49,5. Şöyle. Bunun farklı renkleri de var. Beyaz.
Şu çok güzelmiş. Şu alttaki var ya, bej gibi.
Şu iyi güzel. Baksana. Şu. Benim hoşuma gitti bunlar.
Hı hı, tamam.
Koy şöyle.
Bunların resmini çektim. Şöyle yanda var.
Hı. Şunlar.
1.2 litre 29,95. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Tamam. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle beyaz da var.
Sümbül saksı No 2 1.2 litre.
Tamam. Şu yeşili de göstereyim istiyorum da. Bak şu yeşil.
Şahane ya.
Hepsi yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı.
Şahane.
Şöyle koyalım geri. Bir de sulama kapları var.
Tamam.
39,95 1.5 litre.
Tamam.
Bunun farklı rengi de var arkada.
Çok güzel bunlar. Hani? Ha.
Dur.
Dur onu şuradan doğru gösterelim.
Bir saniye. Aha, şuradan göstereceğim.
Bak beyaz ve krem rengi gibi.
Şöyle saksılarla takım.
Evet, şunlarla takım işte.
Şunlarla takım.
Şey bu krem rengi değil de bu bej rengi.
Bej.
Şöyle şunlar da var.
4 numara. 30 liraymış.
30 lira. Şunlar değil mi?
Hı hı.
Küçük saksılar da var.
Onların fiyatı yazmıyor ama bulunca yazalım biz size.
Bak şunlar. Hep çiçek saksısı geliyor bu hafta.
Evet aynen, değil mi? Çünkü mevsimi geldi ya şimdi.
Çok güzel baksana. Ekme tabii. Ekim dikim şeyleri.
Şöyle bak, şunun fiyatı varken bunu da söyleyelim. Balkon saksısı 4.2 litre 59,95'miş.
Bak bu da bej rengi. Çok güzel renkleri var.
Çok güzel.
Harika. Bunların hepsi yeni gelecek ürünlerden.
Şu mataralar.
Bunlar da yeni bence.
Evet.
Bunların fiyatları var mı?
99.
Tamam. Bunlar da 99 lira.
600 mililitreymiş bunlar.
Bak şöyle açıkları var.
Alayım.
Şunu al. Bir de şu.
Şimdi kapağını. Olsun, kapağını şimdi kapatamıyorum. Açıkmış da.
Hı, böyle gösterelim.
Şöyle göstereyim.
Tamam, bir de sulama kabı var şurada. 0.5 litre, bunlar da yeni. 24.75.
Çok güzel. Çiçek besleyenlere, herkese lazım. Biz de alalım bundan bir tane. Şöyle büyük bir saksı geliyor arkadaşlar. Numarası 8 numaraymış. 79.95 bunun da fiyatı. Ne güzel büyük bir saksı. Rattan desen tabure. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Gösterememiştik. Burada şimdi gösteriyoruz. 119 lira. Şöyle bak. Çöp kovası var. 6,5 litre. 79.95. Şu seleler var. 35 litre 149 liraymış. Güzel. Şu
Sandalye.
229 lira. Plastik kollu sandalye. Antrasit.
Güzelmiş bu.
Güzel güzel. Şu valizin fiyatları ne?
750'ymiş bu da.
Onu da söyleyelim. Şurada çöp kovaları var.
Çamaşır sepeti.
Ha, çamaşır sepeti pardon. 299 lira o da. Çamaşır.
60 litreymiş o.
60 litre. Bayağı da büyük. Bak bu sandalyelerde yeni gelecek ürünlerden rattan koltuk gibi. Bunların fiyatları yazmıyor şu an. Bak güzel rattan. Şöyle bahar koltuk var. Koyu kahverengi. 199 lira. Şu var. Bambu desen koltuk. 399 lira.
Bak bunlar da yeni, şoka yeni gelecek ürünlerden.
Pırıl pırıl daha yeni gelmiş. Yeni gelecek ürünlerden. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Saplı rulo 10 santim. 10 santim olan hangisi acaba?
Küçük olandır. Evet, o elindeki 35 lira.
Ha şu. 35 lira. Bir de 20 santim olan var. Şu sanırsam.
Evet.
Bu da 69.95. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Boya şeyleri. Ruloları. Şöyle çok güzel bardaklar geliyor arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Biz bunu erkenden bulduk. Bizim şoka erkenden gelmiş. Şunu ilk defa görüyorum şoklarda. Çok değişik bir model. Şöyle.
Bir bakayım kaç santimmiş. Paşabahçe'ninmiş bu arada bu.
Paşabahçe'nin şöyle yeşil gibi yansıyor.
Hı hı. Fiyatını bulursak yazacağız.
Çok güzel. Bilmiyorum orada nasıl görünüyor. Şöyle işte. Şu markası Paşabahçe. Baksana şuna. Çok güzel bardaklar. Şöyle bak.
Bak şöyle yarı otomatik bir şemsiye gelmiş.
Oo, çok güzelmiş.
179.
Bak aldım mı böyle alacağım. Yarı otomatik. 179 lira. Şöyle Pente'nin şeyleri gelmiş. Külotlu çorapları siyah. Bu renkten de var. 64.95. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı.
Şöyle külotlu çoraplar.
Bak şunlar da yeni çoraplar.
Tamam.
Soket çoraplar.
Şunlar mı?
Evet.
Ne kadar bunlar?
Mesela ikili diyor. İkili hangisi ya? Dur bakayım.
İkili.
Şu.
Hı.
Yok bunlar ikili değil. Neyse bunlar değilmiş. 25 lira onlar.
Teklileri söyle. Aa, güzelmiş bunlar. Tam böyle yazlık.
Hı hı.
Gerçekten güzel bunlar. Bayan için herhalde. Küçük çünkü.
Evet bunların hepsi kadın çorabı.
Kadın çoraplı. 25'e de bence iyi arkadaşlar. Şöyle.
İkili olanlar 50 liraymış ama ikili...
Şu iki. İşte bu.
Heh bu değil mi? Tamam, ikili olanlar 50 lira.
Onlar 50 lira. Şu tekliler 25 lira.
Simli diyor. Şu simli. Heh, o elindeki de 39,95. Bunlar yeni bu arada.
Güzelmiş ama.
Yeni gelecek ürünlerden.
İyi, bunları da bulduk. Bunları da erkenden bulduk. Şunlar güzel aslında. Şunlar da var arkadaşlar. Erkek soket çoraplar 89 liraymış. 3 beşli. Şöyle 5 adet var. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da bulduk. Aslında bunlar güzel ya. 89 liraya.
Acaba nasıldır? Kullanan var mı? Markası da şu.
Kullanan var mı?
Seoberry. Siberia.
Aslında emin olsam alırdım güzel olduğundan. Ucuz, güzel yani. Fiyatları hesaplı gibi.
Hesaplı gibi duruyor. Evet evet.
Hı hı. Şöyle heybeli şey var. Çay bardağı var. 8 parça set halinde fiyatı.
129.
Tamam, şuna da bir bakalım.
Paşabahçe'ninmiş bu.
Paşabahçe'nin 8 tane var işte, 4 kişilik. İyi, güzel. Bak şöyle kavanoz kapakları da gelmiş şoka. 24,90'mış bunlar. Kaç adet var içinde? 10 adet var. Şöyle. Bak şöyle farklı renkleri de bulunuyor. Şöyle göstereyim size. Bakayım daha ne var. Bir de şöyle mavi rengi var. Çok güzel renkleri var. Baksana. Şöyle. Başka da yok herhalde. Şöyle bayağı gelmiş kapaklar.
Hı hı.
Bir sürü. Bunlar da yeşil, mavi.
Bak şunlar da yeni. Şeffaf narenciye sıkacağı.
Hangileri? Tamam.
59,95.
59,95. Evet. Güzelmiş o da. Cam kavanozlar da gelmiş. Bak bunlar
99 lira.
da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle yakından göstereyim size.
Kaç mililitre bu? 700'müş.
700. Çok da güzel baksana. Şahane bir ürün. Kullanışlı cam. Draje falan koyuyormuşum buna. Çikolata koyarsın. Ne bileyim ben her şey. Şöyle bak değişik bir modeli daha var bunun. Şöyle etiketi. Az önce gösterdiğimizin değişik bir modeli daha var. Onu da göstereyim size. Onu da gösterelim. Bak şu köşeli. Demin gösterdiğim yuvarlaktı. Bak şöyle çok güzel kavanozlar. Bunlar da 99 lira. Arkadaşlar şöyle kumsalın tenceresi gelecek.
Bu şey derin tencere mi?
Derin tenceresi gelecek arkadaşlar.
Evet.
Yeni gelecek ürünlerden. 24 santim fiyatı 499 lira. Buna bir bakalım mı nasılmış?
Bakalım.
Ben de merak ettim.
Bunu da bulduk sizler için erkenden.
Erkenden bulduk.
Bakalım nasılmış.
Bak şöyle.
Güzel tencere ama baksana.
Genelde evet Şok Market'e kumsal şeyi geliyor yani. Bu marka herhalde Şok'un, bilmiyorum da çok. Siz kullandınız mı?
Bence de.
Memnun musunuz bu markadan?
Bak şu.
Güzelmiş.
Güzel tencere. Aslında bizim bunun büyüğüne ihtiyacımız var. Şöyle bir bakalım.
Aynı markanın şöyle basık tenceresi de var.
Basık tenceresi var. Böyle yanmaz, yapışmazmış yüzeyi. Kalın gövdeliymiş. Evet, kumsalın bir ürünü. Zaten ben de böyle istiyorum. Bunun fiyatı da
Aynı 499 TL.
aynen. Fiyatı da iyi bence. Yani tencereler biliyorsunuz çok pahalı.
Aynen. Baksana zaten yazıyormuş. Sadece Şok'ta yazıyor.
Aynen aynen.
Aynen. Bu marka demek Şok'a özel.
Güzel bu. Bak şu. Bak.
Güzelmiş. Bunu da erkenden bulduk.
500'e.
Yeni gelecek ürünlerden.
Çok da güzel. Böyle bir şeye ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bunların bir de arkadaşlar kumsal tavalar da gelmiş. 26 santim ezmeymiş bu. 30 milimmiş. 199 lira bunun da fiyatı.
Aynı modelin tavası.
Tavası bak. Takım yapabilirsiniz. Çok da güzel. Baksana görüntüsü güzel.
Şöyle.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Borosilikat altılı kuplu çay bardağı seti gelmiş. Bunlar da 199 lira fiyatları. Şöyle bir bakalım. Ay çok tatlılar. Şöyle. Bak 6 adet var içinde.
Yeni gelecek ürünlerden bunlar da.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden, erkenden bulduk biz sizler için. Çok güzel. Bu bardaklar da çok hoş. Bilmiyorum kullanan var mı bunları?
180 mililitreymiş.
Güzel.
Hı hı, ince cam yani.
Borosilikatmış bu. Şöyle lokumluklar var. 89 liraymış. Şuna da bir bakalım. Nasıl bakacağız? Şöyle bakacağım da.
Ha, şey bantlı galiba.
Bir dakika dur bakayım. Şöyle kenardan. Şöyle.
Aa çok güzelmiş.
Onu ben tekrar yaparım. Bak şöyle 6 adet var içinde. Bak şunların güzelliğine bak. Şimdi gelecek ürünlerden şoka. Şöyle süet takı organizer çantası. Şöyle bak içinden de dur.
Organizerli çanta çıkıyor. 300 liraymış bunun fiyatı.
300 lira fiyatı.
Bunu açabiliyor muyuz acaba? Şuradan açılır sanki.
Ha, açılır açılır. Şuradan bakalım.
Aha şeyle çıt çıtlı gibi.
Açılabiliyor. Bakalım da nasıl. Aa, güzelmiş bu ya. Dur şu şekilde açtım. Şöyle cüzdanlar var içinde. Çok tatlılar bak. 1, 2, 3, 4. Şöyle. 4 tane de cüzdanı var. Bu şekilde. Açıp bakalım şöyle bakalım nasılmış.
Bu da yine yeni gelecek ürünlerden 179 TL.
Fiyatı değil mi?
Hı hı.
Bakın bunda ne var? Bunun içinde şöyle kağıt doldurmuşlar. Daha güzel görünsün diye. Bunun içinde değişik farklı bir şey yok. Sadece tek olarak satılıyor bu.
Hı hı.
Şöyle fermuarını da çekeyim de. Şöyle. Şuradan da tutma yeri var. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Erkenden bulduk.
Bak şöyle cam bunun bir tane cam mini tenceresini bulduk arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Ürünlerden.
Bambu kapaklı.
Hı hı.
Fiyatında
99 TL.
ne güzel tencere. Şöyle bak.
Şeye benziyor, kavanoza.
Evet evet, çok tatlı. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bizim şoka erkenden gelmiş. Bak şöyle kadın pijama takımı da gelecek arkadaşlar. Bu da XL bedeni.
Yeni.
L ve XL bedeni gelecek. Bu da fiyatı 400 lira. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı.
Çok da güzel. Baksana rengi. Bordo.
Şöyle göstereyim.
Hı hı. O bir de buna bakayım. Bu SM, o da LXL. Bedenleri de böyle.
Bak bu da yeni gelecek ürünlerden. Cem'in balık börek tavası.
449 lira fiyatı.
Aynen.
Bu da yeni ürünlerden. Erkenden bulduk. Bak güzelmiş. Güzel ama. Güzel bir tencere var. Derin tencere. 20 diyor. 20 santim. Şuna da bir bakalım. Bayağı döküm tencere ha. Dur. Bayağı ağır. Şunu da bir gösterelim size. Koy bakalım.
Fiyatını bulunca yazacağız.
Güzel ama baksana.
Çok güzelmiş ya.
Çok güzel bir tencere. Bayıldım buna. Şöyle. Bak.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Terlikler.
159 lira bunların fiyatı. Şöyle kalpli kırmızı. Ne güzeller. Bir de şu Hı hı.
Pembe kalpliler var değil mi?
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Çok tatlılar. Şunları ben daha çok beğendim. Pembeleri. Bak şu cezve de yeni gelecek ürünlerden. Şöyle göstereyim, pırıl pırıl. Fiyatı da 119 liraymış bunun. Çelik. Güzel bir cezveler de gelecek. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden şoka. No 5 diyor. Fiyatı 99 liraymış. Bak bunlar da güzel. Yeni gelecek ürünlerden. Cezveler. Akıllı dijital banyo baskülü var arkadaşlar. Bunun fiyatı yok ama bulursak yazacağız altına. Şunu da bir gösterelim size. Güzel ama baksana.
Cam gider kapağı. Bak bunlar da yeni.
Aa, ne güzeller. 30 lira.
Hı hı.
Hepsi balıklı mı bunların?
Galiba hepsi balıklı. Ay o yeşil uğur böcekli.
Bu uğur böcekli. Dur bakalım elime daha ne gelecek.
Aa şey kuş. Bu da mı? Kuş mu balık mı?
Kuş kuş.
Kuş.
Bakayım daha ne var?
Galiba üç çeşit.
3 çeşit galiba. Bir şey daha var.
Aa şey.
Aa, bu güzelmiş.
Nazar boncuk. Mavi nazar boncuk.
Nazar boncuklu bak.
Güzel bir tencere takımı gelmiş. Daha doğrusu tava gibi.
Bunlara bir bakalım. Bak bunların bir yeşili var. Böyle bir rengi var. Bir de kavun içi gibi bir renk.
Pembe rengi falan gelecek. Evet.
O da gelecek.
Biz şimdi gelenleri gösterelim size.
Neyse.
Fiyatı da 1500 lira.
Tamam. Şunları bir gösterelim.
Kupları böyle ayrı satılıyor.
Bakalım şimdi onlar.
Kulpları takıyorsunuz.
Şu kuplar şunlar.
Hı hı.
Şimdi göstereceğim ben size de. Şunu bir çıkartayım da. Bakalım nasıl çıkaracağım onu.
Bir bakalım nasılmış.
Hı, şöyle.
Dur ben alayım.
Şöyle bir yere koysan onu.
Oldu.
Bak şöyle. Ay çok güzel bu tavalar. Bak bak.
Rengi çok güzelmiş.
En sevdiğim renk ha. Bak şöyle. Bir buna bakalım. Bir de şu altındakilere bak. Onları da göstereyim size. Güzel, bunun paketlenmesi iyi. Sorun yok. Bak. Şöyle. Şunu tutar mısın?
Tutarım tabii.
Şuna bakalım. Ben onları tekrar yerine koyacağım.
Hı hı. Kaç tane var?
Şöyle.
3 tane mi?
3 tane var. Bak. Şunu koy. Ay şunların güzelliğine bak. Vallahi çok güzel. Bayıldım bunlara.
Şöyle.
Bak şoka arkadaşlar kristal sürahi gelecek. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. 1 litreymiş bunlar. Fiyatları 119 lira. Çok güzel. Baksana rengine. Keşke şöyle poşette olmasa göstersek ama.
Çıkmıyor mu poşetten? Şuradan sanki baksana şeyle çıtlı.
Çıkar. Ha çıkar çıkar. Şuradan.
En azından bir tanesini çıkartabiliriz.
Tamam tamam gösterelim. Diğerlerini de gösterelim. Gene tekrar koyarım ben.
Şöyle yola tutayım, çekil bakayım anne.
Tut tut. Onu göster.
Şöyle. Bunu erkenden bulduk.
Tamam. Bir de şu siyahı göstereyim. Şu beyazı da var. Onu da gösterelim size. Bunları da erkenden bulduk. Yeni gelecek ürünlerden. Bizim şoka erkenden gelmiş arkadaşlar. Şöyle biz de sizlerle paylaşalım istedik. Bak şöyle beyaz rengi de var arkadaşlar.
Ters tutuyorsun anne.
Ha pardon ya.
Heh.
Şöyle beyaz rengi de var. Onu da size gösterelim. Çok da güzel ürünler. Şöyle 3 çeşit sürahi geliyor. Kristal sürahi diye geçiyor. 119 lira fiyatı. Zaten söylemiştik. Belki videoyu geç açanlar olur. Onun için tekrardan söyleyelim. Bak şöyle kulplu tepsiler de gelmiş arkadaşlar. Şöyle ne kadar güzel. İçleri dışları ayna gibi. Fiyatı 189 lira.
189 TL.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Erkenden bulduk.
Çok da güzel ürünler. Baksana şahane. Çok hoşuma gitti bu çelik olması.
Şöyle bak koltuk örtüleri gelmiş. Bunlar da yeni, jakarlı.
170'e 210 ölçüleri. Ben de ilk defa görüyorum. Çok da güzeller. Şöyle bir gri rengi var. Bir de şöyle kahverengi var. Çok güzel koltuk örtüleri. Fiyatları var mı? Bunların yok.
Yok.
Bulunca şöyle aşağıya yazarız ya da söyleriz. Çok güzel.
Maalesef.
Baksana. Şöyle. Şöyle arkadaşlar Velsoft'un Velsoft halı gelmiş 120'ye 170. Bunları da söyleyeyim size 600 lira fiyatı. 599 lira hatta. Şunun fiyatı var mı? Bir de şunu söyleyelim. Bu da 80'e 150. Aynı model fakat fiyatı göremedim.
Yok onun fiyatı. Aha.
Şöyle bir halı var. Gene de gösterelim. Şu da 120'ye 180. Ama Bakalım fiyatını bulamadım. Bak gene 120'ye 180, bu da çok güzel. Baksana. Şöyle kilim modeli gibi.
Hı hı.
Benim hoşuma gitti bu. Şöyle şu renkten halılar da var. Şu gösterdiğimin şu rengi var. Onun yolluğu da var arkada. Kapaklı süet organizerler var. Bunun fiyatı neydi?
199 TL. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Bak şöyle gösterelim size.
Şöyle bak.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel şöyle. İçinde de zaten şey var. Açmayalım.
Ha, böyle gösterelim.
Şimdi şunu açınca şurada kopuyor ya.
199 TL. Aynen aynen. Ha, böyle gösterelim.
Hı, bu şekilde. İçi de zaten gazete kağıdı dolu. Bu şekilde. Hı. Şöyle bak, karnıyarık tenceresi gelecek arkadaşlar. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Bizim şok erkenden gelmiş. Şöyle yani şeyi böyle modeli. 449 lira.
Hı hı.
Kumsal'ın bir ürünü sığ tencere diye geçiyor.
Bir de onun derini var. Onu da gösterelim. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Tamam.
Yine 24 santim. Bunun fiyatı da 499 TL.
Bu da zaten derin tencere diye geçiyor. Bu da 24 santim fakat bu derin.
Hı hı.
Az önce gösterdiğim sığ. Bunlar yeni gelecek ürünlerden. Kumsal'ın tavaları da gelecek arkadaşlar. İkili set halinde satılıyor. Biri 20 santim, biri 26 santim. Bunlar da yeni gelecek ürünler. Biz size erkenden bulduk. Fiyatı 349 lira, pardon 349 lira.
349.
Zaten bu şekilde ikisi de tava. Şöyle. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Bir de şöyle bir versiyonu var. Bu da bir tanesi tava, bir tanesi sahan. 20 santim sahan, 24 santim tava. Bunun fiyatı da yine aynı bu arada. 349 lira.
Şöyle bak. Şöyle. Birisi sahan, birisi de tava. Bunun modeli de böyle. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Ölçeklerini söyledim mi?
Evet söyledim.
Tamam. 22 santimmiş. Bayağı büyük. 49,95.
Hı hı.
Dik kenarlı sunum tabağı. Böyle. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Gördüğünüz gibi bayağı da var.
Bir de onların küçükleri var. 16 santim olanlar.
Onlar da 29,95. Bunlar da küçükleri. Şu az önce gösterdiğimde bak şöyle bayağı
22 santimde. Bunların şeyleri de farklı, desenleri.
desenleri de farklı. Bak şöyle gördüğünüz gibi. Ben şunu beğendim ama.
Evet, bence de o güzel, biliyor musun?
Şu güzel duruyor. Hoşuma gitti. Pırıl pırıl. Güzel bir şey gelmiş. Termosilikat tencere.
Mor.
Mor. Bu da yeni gelecek ürünlerden 2 litreymiş. Isıya dayanıklı camı varmış. Figürlü cam kapak.
399 TL.
Tamam, buna da bir bakalım. Ay çok güzel. Şöyle görür görmez anladım güzel olduğunu. Şöyle. Bunları biz size daha önce de göstermiştik.
Hı hı.
Oradan da biliyorum. Baksana.
Bir bakalım.
Şöyle. Ay çok güzel.
Hatta yola tutalım.
Bak bak. Şunun güzelliğine.
Şöyle.
Çok güzel.
Yalnız camı falan çok güzel görünüyor. Işıl ışıl, evet.
Kaliteli, ince değil yani.
Bunu da erkenden bulduk. Şöyle biraz daha ileri. Heh, böyle. Tamam, böyle duralım.
Şurada bir de deliği var. Kurulama havluları var. Royal marka. 30 x 50 %100 pamukmuş bunlar. 59,95 60 60 diyelim. Şöyle bunlar da yeni gelecek ürünler. Anne yanı bebek yatağı var. 309 lira bu da fiyatı. Şöyle bak, ölçüleri nasıl bunun?
Bilmiyorum ki.
Bakayım ölçülerine.
Şurada açıkları var.
Ha tamam.
Bunlar.
Bak açıkları da burada. Ne güzel renkleri var. Şöyle bak, bir tane elektrik süpürgesi var arkadaşlar. 2999 lira fiyatı. Arzum'un bir süpürgesi. Arzum marka.